Bandırma'da 11 Ekim Dünya Kız Çocukları Günü kapsamında farkındalık yürüyüşü düzenlendi. Üniversite öğrencilerinin ve çok sayıda vatandaşın katıldığı yürüyüşte kadın, çocuk ve hayvan haklarına dikkat çekildi. Eşit, adil, özgür bir dünya mesajının öne çıktığı etkinlik Bandırma İDO İskelesi önünden başlayarak Cumhuriyet Meydanı'na kadar sürdü. Yürüyüş boyunca katılımcılar ellerindeki pankartlarla ve attıkları sloganlarla kadın cinayetlerine de vurgu yaptı. Cumhuriyet Meydanı'nda basın açıklaması yapılırken çeşitli siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşları konuşmalar gerçekleştirdi. Meydanda geniş güvenlik önlemleri alınırken alana giriş esnasında çalınan müzikler bazı üniversite öğrencilerinin tepkisine yol açtı. Öğrenciler ile sivil toplum kuruluşları temsilcileri arasında yaşanan sözlü tartışmanın ardından üniversite öğrencileri alanı terk ederek protesto etti. 3 sivil toplum kuruluşu başkanının konuşmasının ardından diğer STK temsilcilerinin başkanları konuşmadan etkinlik sona erdi.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Yaşa, özgürlük! Yaşa, özgürlük!
Yok şu an. Burada cenaze yok. Burada cenaze yok. Tamam, alanı terk edebilirsin. Alanı terk edebilirsin. Burada kimse eğlenmiyor. Kimse eğlenmiyor.
Ayrıca 8'e kadar aldık ve biz aldık.
Tamam, öfkeliyiz. Gerçekten hepimiz kırgınız, üzgünüz. Bir arkadaş
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz demek istiyorum ama buraya hiç hoş bir şey için gelmedik. O yüzden buradaki bu ilk girişteki şarkılar için hepinizden özür diliyorum. Asıl niyetimiz bu değildi. Sesimin de kusuruna bakmayın. Derneklerde oturup metin hazırlayamadım. O yüzden kürsüde değilim. Sizlerle birebir sahilde olsun, sosyal medya hesaplarımdan ve telefon numaramdan arkadaşlarımla birlikte konuşmakla meşguldüm. O yüzden size süslü cümleler söyleyemeyeceğim maalesef. Sesim kısık şu an, farkındayım, çok rahatsız edici geliyor. Katledilen, çığlık atamayan kız kardeşlerimin, çocukların ve hayvanların sesi olmaya çalışırken sesimi kıstım. Takdir edersiniz ki yine burada kürsü başında konuşmuyordum. Sizlerle tek tek konuşurken hepimiz burada öğrenciyiz, siyasi bir kimliğimiz yok dedik. Ki hala yok. Bu propaganda mı diyeyim, propaganda değil adı altındaki reklamlar mı diyeyim, bunlar için de çok özür diliyorum. Bize hayırlısıyla Müsaade ederlerse, çok teşekkürler. Hayırlısıyla bize müsaade ederlerse biz artık ölümlerimizi de konuşalım. Çünkü biliyorsunuz banklara yazı astık, belki gördünüz. Siz burada otururken bir kardeşimiz daha katledildi diye. Bu konudaki emekleri için de hem ev arkadaşıma hem diğer kız kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Destek olan erkek arkadaşlarıma da aynı şekilde. Biz bankta otururken kardeşlerimiz katledildiği gibi burada kimliklerini paylaşmasa da fikirlerini bu kalabalığa empoze etmeye çalışan konuşulmaları dinlerken de bizim kız kardeşlerimiz ölüyor olabilir. Konumuza odaklanalım diyoruz o yüzden. Üçüncü bir nokta olarak Genç Fenerbahçeliler, Ultra Aslan, Üniversiteli Trabzonsporlular ve Çarşı grubuna da teşekkür ediyorum buradaki katılımları için. Bu tarz günlerde renk ayrımımız olmadığını tekrar gösterdikleri için başta renktaşlarıma, daha sonra hepinize çok sevgilerimi yolluyorum. Üniversite gruplarından okulun izin vermemesine rağmen, STK'lar burada bulunmayacak denmesine rağmen pekala kimliğimizi bir kenara bırakıyoruz deyip burada bizimle gönülden bulunmak isteyen arkadaşlarımıza tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Çok uzatmadan son bir şeye değinmek istiyorum. Çok o taraf gibi bir görüntü vermek istemem çünkü. Eğer şu anda burayı dinlemek istemiyorsanız sizden bir ses bekliyorum. Asıl sesimizi duyurmak istiyorsanız.
Sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek. Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Çok az müsaadenizi isteyebilir miyim? Şimdi ben bunu veriyorum tekrar yerine. Aranızda bulunmak istiyorum çünkü takdir edersiniz ki burada özne hiçbirimiz olmamalıyız. Burada özne bizim katledilen kız kardeşlerimiz, hayvanlar, çocuklar, hatta belki erkekler, tüm şiddet mağdurları. Şimdi bunu bırakıp aranıza karışacağım. Bu mikrofon benim elimden düştükten sonra tekrar almak isteyenler olacaktır. Belki tekrar size hiç burada bulunma olayımızla alakalı olmayan bir şeyler dinletmek isteyenler olacaktır. Gerekli tepki vereceğinize inanıyorum. Sizleri çok seviyorum.
Susma, sustukça sıra sana gelecek.
Bak, biz üniversiteli genç Fenerbahçeliler olarak kadınlarımız için buradayız. Sizlere destek için buradayız. Bize böyle saygısızlık yapmaya hakkınız yok.
Biz bu saygısızlığı kabul etmiyoruz. Sizden ricam, benim hatırım veya arkadaşlarımın hatırı için derneklerden bağımsız gelmiş, siyasetten bağımsız gelmiş tüm arkadaşlarımızla bu topluluğun kötüye kullanılmasını engellemek adına dağılabilir miyiz? Bunları tekrar yapacağım. Dağılabilir miyiz? Burayı
Akşamlar.
Tamam mı?